Aslında herkes dünyada bir mürşit edinir. Farkında olsun veya olmasın. Ama bir mürşit edinir muhakkak. Mürşit yani rehber, yol arkadaşı. Bugünün tabiriyle rol model. Onu örnek alır, onun izinden gider. Mesela bazısı vardır, bir siyasi lideri örnek alır, onu kendine bir rol model kabul eder, onun izinden gider. Kimisi bir şarkıcıyı, kimisi bir film artistini, kimisi bir futbolcuyu vesaire. Yani Allah Resulü'nün de dediği gibi kişi sevdiğiyle beraberdir. Kimden muhabbet alıyorsa o onun aslında mürşididir. Onu kendine rol model kabul eder. Ama öyle birini kendimize rol model kabul etmeliyiz ki bize hem dünyada hem ahirette fayda sağlasın. Bu dünya biliyoruz ki gelip geçici. Önemli olan bizim ahiret yurdumuz. İşte öyle birini kendimize rol model kabul etmeliyiz ki hem bu dünyada hem ahirette bize faydası olsun. İşte asıl mürşit, kamil bir mürşit olursa insana fayda verir. Kamil yani kemalatını tamamlamış. İslam'ın emrettiği gibi ahlak-ı Muhammediye'ye erişmiş bir zat. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam İslam'ı anlatırken bir hadisinde buyurur ki, İslam güzel ahlaktır. Ve Kur'an da Resulullah Aleyhisselam'dan şöyle bahseder: biz seni güzel ahlakı tamamlamak için gönderdik. Yani edineceğimiz rol model, rehber bizi güzel ahlaka götürebilmeli. Öyle değil mi? Bugün bakıyorsun peşinden gittiğin sanatçı, şarkıcı soyunuyor ve bunu diyor ki maazallah sanat için yaptım. Bu güzel ahlak olabilir mi? Kolaylıkla, futursuzca yalan söyleyebiliyor peşinden gittiğin insan. Peki bu yalan söylemek güzel ahlak olabilir mi? Etrafa küfür saçabiliyor peşinden gittiğin insan. Bu güzel ahlak olabilir mi? İşte dünyada edineceğimiz mürşit kamil bir insan olmalı. Yani İslami ahlakı tamamlamış. Kendisine fayda vermiş, aynı zamanda etrafına da fayda verebilecek bir zat olmalı.
İşte eğer böyle bir zatı bulursak, böyle bir zatın elinden tutarsak, daha önceki sohbetimizde bahsettiğimiz şeriat kapısından geçmemiz daha kolay olacaktır. Çünkü kamil mürşit aynı zamanda manevi doktordur. İçimizdeki şer olan duyguları temizlenmesi için manevi bir doktora ihtiyacımız var. Edineceğimiz rol model kamil mürşit aynı zamanda bize manevi bir doktordur. Bu şeriat kapısından girebilmeliyiz ki dosdoğru yola iletilebilelim.